Ben oyunda, Sayın Selman'ın oyununda şöyle bir şeyle karşılaştım. Bakın orası Hisar yapılandırma bölgesi değil. Baga girmiş oyun ya. <laughs> Bu ne ya? Hisar yapılandırma bölgesinin dışında ateş kalesi gördüm be. Ne şanslıyım ama. Koskoca ateş kalesi geldi bana. Böyle orada ben dolaşırken böyle vilayetimi gözüktü bana oradan böyle ateş kalesi gözüktü. Buna birazdan vuracağız. Şu sönene kadar vuramıyorum. Alev sönene kadar vuramıyorum. Yoksa gökten böyle bir iniyor. Böyle bunu uçuruyor havaya. Çünkü bu küçük kale. Küçük bu kale. Uçururum ben bunu. Havaya uçacak bu birazdan. Ben bitiyor. Hadi bitsene be. Zaten bug'lı kalesin. Bug'a girmişsin orada. Bir de bit bari. Sayın Selma Hanım düzeltsin bunu. T Fizan'ı buldum ya. Fizan da ya da indirdi. Aha indirdi. Çok güzel indirdi. Hadi indirsene be bir tane daha. Gel şöyle uç. Aha. Uçtu. Uç dedim uçtu kale. Yan geldi. Hayırdır? <laughs> Ben bunu birazdan toplarım. Bir tane daha vur. Aa vurdu. Çok güzel. Uçtu böyle kayalara doğru uçuyor.